Maşallah, maşallah.
Maşallah.
Tamam, devam et hocam.
Hocam, Sayın Başbakanımızın devletin P K K ile masaya oturmasının asla ve kesinlikle mümkün olmayacağına dair açıklamasının ardından B D P Milletvekili Sırrı Süreyya Önder bir açıklama yaptı. Devletin barış isteyen herkese görüşmek durumunda olduğunu ve onunla görüşmem, bununla görüşürüm diye bir ayrım yapamayacağını iddia etti. C H P, M H P, AK Parti, B D P ve diğer partilerin bir araya gelerek bu meseleyi görüşmeleri ve çözüme dair ne yapacaklarını konuşmaları durumunda bir haftada silahların susacağına dair yemin etti. Her şeyden önce Kürt ve Türklerin birbirleriyle nasıl eşit hale getirileceğinin çözümünün bulunması gerektiğini belirtti.
Bir haftada silahlar susacak.
Evet.
Sonra fasıl gümbürtüyle başlayacak. Olmaz. Boş yere bu ısrarı yapmasınlar. Sırrı arkadaş. Bu nedir bu şey mi?
Milletvekili. Milletvekili.
Ha, B D P.
Evet, B D P milletvekili.
Ya kardeşim akıllı bir adama benziyor Allah aşkına. Bıraksın öyle şeyleri. Çözüm. Masaya oturuyor. Selamun aleyküm. Ne diyecek? Konu ne olacak? Ne olacak konu? Bir özellik rica edelim diyorlar. Yok kardeşim, kabul etmiyoruz. Bu kadar basit. Yapabiliyorsanız buyurun yapın. Yok öyle bir şey. Bir de sen B D P'lisin, ne alaka ya? Sen birlik bütünlüğü iste. Türk İslam Birliği'ni iste. İttihat-ı İslam iste. Değil mi? Ne alaka ya? Özellik arkasından bölünme. Bölünme arkasından Kürdistan Kızıl Komünist Cumhuriyeti. Al başına belayı. Bütün Orta Doğu ve Türkiye'nin geri kalanı için çok büyük bir bela. Türkiye'yi Allah vermesin öyle bir sistem olsa en fazla bir yılda yutarlar. Tamamını yutarlar Türkiye'nin. Darmakeşan ederler ortalığı. Kızıl Çin'in silahları gelecek, Rus silahları gelecek. Efendim Kuzey Kore'nin silahları gelecek. Atom bombası da verirler onlara. Al başına belayı. Yok öyle iş. Ve Türk İslam Birliği'ni durdurmak için kendi kafalarınca bir blokaj yapmayı düşündüler. Orada bir set meydana getirmeyi düşündüler. Yani komünist Kürt devleti kurup ta Karadeniz'e kadar, oradan Akdeniz'e kadar bir set. Kendilerini uyanık zannediyorlar. Böyle bir şeye sureti katiyen müsaade etmeyiz. Anlaşma anlaşma da yok kardeşim. Bu lafı bir daha duymayayım. P K K'yla anlaşma mı olur ya? Ne anlaşması? Komünist, Stalinist, Leninist ideolojiyi savunuyor adam. Lenin, Stalinist olup da Türk devletiyle anlaşacak konu ne olabilir ya?
Anlaşacaksanız gelin benden anlaşın. Ben söyleyeyim size. Türk İslam Birliği'ne evet diyor musunuz? İttihat-ı İslam'a evet diyor musunuz? Gelin tokalaşalım, konu bitsin. Ben anlaşayım sizinle. <laughs> Bu kadar. Al bayrağın gölgesinde olacaksınız. Türkiye'nin bütünlüğünü koruyacaksınız. Zaten bir avuç toprağımız var. Bir avuç toprak verdiler bize. Üç kıtadaydık biz. E diyor ki bir de onu da bölmek istiyoruz biz diyorlar. E sonra bir de devamını getireceğiz diyorlar. Aynı şeyi bize otuz kere söyletmesine gerek yok. Biz dedik bak yetmiş beş milyon Türkiye. Beşer milyon, beşer milyon şehit verelim istiyorlarsa. Tamamını şehit ettikten sonra buyursunlar, memleket onların.
Herkes için haber.